Uygar Gold deri taban halımız arkadaşlar. Hemen şimdi yakın dokusunu göstereceğim. Takipçimizin bir 4 metrekaresi vardı. Bu kaça kaç yolluk? Bayağı bir uzun devam ediyor.
Bu %400.
100'e 400 ölçüde aynı modelin yolluk siparişini vermiş. Hemen şöyle deseni sizlere de gösteriyorum. Altında da 4 metrekaresi vardı. O kaça kaç ölçü arkadaşlar?
O 80'e 400.
80'e 400. Arka tabanını bir göstereyim. Deri tabandır. Bu görmüş olduğunuz ürünümüz. Orijinal tekstil derisi kullanıyoruz. Suni deri kullanmıyoruz. Bunu da bir önünü döndürün. 100'e 300 müydü arkadaşlar bu?
80'e 400.
80'e 400.
Evet.
Tamam, bir 100'e 400'ü vardı. Bir de 80'e 400'ü var. Başka hangi ölçüleri var?
Bir de 80'e 300.
80'e 300 ölçüde bir siparişimiz daha var. Aynı müşterimizin ürünleri arkadaşlar iç içe eklenerek tek paket halinde gönderim yapacağız. Hakan, o nedir? Kaça kaç?
80'e 150.
O da 80'e 150 ölçüde. Onun da modelini bir gösterelim. Model bozulmuyor vermiş olduğunuz yolluk ölçülerinde. Yukarıya doğru kaldırın bir Nadir Bey. İstemiş olduğunuz tüm özel ölçülerde üretim sağlıyoruz. Sizler de siparişleriniz için. Tamam. Paket yapabilirsiniz siz. 0534 668 20 05 WhatsApp numaramızdan, DM'den ya da Messenger'dan bizimle iletişime geçebilirsiniz efendim. Herkese keyifli alışverişler diliyorum. Deri tabanda ortalama 200'e yakın modelimiz var. Hoşçakalın.